Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pers İmparatorluğu Part 3'e geçiyoruz. Ben video dışı, videoda çok zaman alacağı için şöyle Tahran'dan oradan buradan ordu bastım. Ve 46.751 kişilik ordumuzla Kıbrıs üzerinden Mısır'a saldıracağız. Şimdi Mısır'ın askeri geçişi var mı? Varsa kimden var? İsrail üzerinden askeri geçişi var. O zaman Kıbrıs üzerinden değil abi. Kıbrıs üzerinden değil. Direkt dalacağız şöyle. Dalsan oğlum. Abi zaman kaybettiriyor ya. Ama burada şey var. Gözetleme kulesi, adam ordu getirdi. Adam ordu getirdi. Şuradan bir ordu bas. 700 tane adam. 1000 tane adam. Bu arada Sina'ya attığımız çıkarı başarı. Abi ne? Onu şey gibi böyle. Kızılderililer gibi kullanıyorum. Siyah elbise kadın. Siyah elbiseli kadın değil, siyah elbise kadın. <laughs> Böyle konuşuyor musun? Yalnız o saldırmayacak diyecektim. Oo. Ben nereden ordu basacağım ki? Asimileler olmadı oğlum da. 10.000 adam var. Allah seni kahretmesin. Mısır sen ne yapıyorsun? Abi çabuk. Çabuk Allah'ınız için koşun. Acil. Çok acil koşun beyler. Kurtarmamız lazım. Durdurmamız lazım. Çok ama çok acil. 10.000 adam. Abi. Abi. Abi 76 adam ne lan? Oğlum adam basın adam. Kale male kurun şuraya. Kale de kuramıyoruz ya. Hareket puanı yok. 3000 adam geliyor. 5000. Suriye'deki asimileler gitti oğlum. Asimile gitti ya. Ulan senin içinden geçeceğim oğlum ya. 10.000 adamı sen nereden getirdin ya? Şu bütün sınırdan ordu basabilecek miyiz?
Bütün sınırdan doğru ordu basalım ya. 500 adamla 600 adamla nasıl savunacağız oğlum biz burayı? Belki şeye falan git ta. Aynen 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 aynen. Yağma yap. Yağma yap oğlum, yağma yap. Yağma yap ya. 3-5 tur yağma yap sen. Enayi. Yağma yap ya sen, yağma yap oğlum ya. <laughs> Savaşta değilsiniz lan ya. <laughs> Yağma yap, yağma yağma aynen. Aynen yağma yap. Salak. Bütün fırsatı kaçırdı. Tabii gene hala 5000 adam var orada ama. Ya. Gelme kanka, gelme, yapacak bir şey yok. Atak. Hadi lan. Abi adam beni duyuyor mu? Bu ne lan? Biz bir şu an çok geri zekalılık yaptık değil mi? Şu an aklıma geldi. Oğlum ben niye Tahran'dan falan adam basmıyorum? Bu yağma yapacak ne de olsa. Normal öyle barbar gibi takılacak adam. Barbar gibi takılacak adam. Ben niye Tahran'dan, Bağdat'tan bir ordu basıp saldırtmıyorum? O da bir salaklık ama neyse. 1000 adam, 1000 adamı yenemedik ama şurada yendik. Giza piramitlerini aldık. Nil Nehri'nin büyük kısmını alıyoruz. Bize bütün Mısır gerekiyor. Mısır yemek lazım. Şimdi 10.000 adamı şöyle 3-5 adamla alabilirsek, böyle 200'lük 600'lük basımla alabiliyorsak ben çok mutlu olurum yalnız, çok açık diyeyim. 10.000 adam çıkardı çünkü Şam'a 10.000 adam getirdim. Hadi. Hadi. Yes! Yes! Arkadaşlar böyle bir şey yok. Böyle bir irade yok abi. Biz Persler olarak hak ediyoruz ya. Hak ediyoruz ya. Gerçekten hak ediyoruz şu Ahameniş İmparatorluğunu ya.
10.000 adamı 2 saat boyunca tek tek 400, 600, 500, 83 falan ordu basa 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 yendik lan. Ulan biz Ahameniş İmparatorluğu'nu hak ediyoruz ya. Çok ciddiyim. Çok ciddiyim. Çok ciddiyim. Biz bu Ahameniş olmaya hak ediyoruz. Öveyim de öveyim kendimi. Çok fazla yapamıyoruz 10.000 adam. 10.000 adama karşı 400, 500, 400, 500, 300, 500, 300, 500 adam basa basa alamıyoruz çok kez. Tadını çıkaram. Öveyim kendimi biraz. Şimdi Mısır'ı aldık sonunda. Elle alacağım böyle tık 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 tık. Çünkü kendimi iyi hissediyorum. Umarım şöyle bir şey yoktur hani. Bu çizgililer de kahverengi, biz de kahverengiyiz. Tamam, bütün sıfır yıldızmışız. Yes. Ne oldu lan? Ya ver şu Mısır'ı ya. Yıl 2027 lan. Çok tuhaf bir şeklimiz var ama olsun. Şimdi bize nereleri gerekiyor? Neyse. Bize şimdi Türkiye gerekiyor. Türkiye'ye dalmalıyız. Şimdi Balkanlar da gerekiyor bize. Balkanlara da gireceğiz. Balkanlara. Ya şöyle Pakistan birine savaşa girse benim için çok güzel olur ya. Olur da işte savaşa girecek ülke yok. Hindistan'a dalsa acaba? Abi nasıl daldıracağız ki? Ticaret talep etsek mi? Alman Fransa. Ben ne bana ne Alman Fransa savaşından ya. Suudiler. Saldırmazlık. Fact. Bu kim lan? Tayvan. Taipei. Hadi. Bütün orduları bir terhis edelim.
Şimdi Türkiye'ye dalalım abi. Ordu çıkıyor mu adam akıllı? Umurumda değil şu an ne kadar adam çıkıyor. 3 kere aynı yerde basım yapabilirse yapacağız ki büyük ordularımız gelsin. Paramız Allah'a şükür yetiyor. 31.000 adamla dalıyoruz. İlk bir ultimatom yollayacağım. Bütün eyaletlerini isteyeceğim. Tabii kabul etmeyecek. O kesin zaten. Çünkü Türkiye kabul etmez abi Perslerden. Yenmiş olsak bile onu bir kez. Bu arada Türkiye ekonomisini bildiğiniz Sakarya'ya atılan çıkarmalarla bitirmiş. Bu bizim işimize gelir şimdi. Hatay'a girin. Bana doğuyu vermeyecekti abi. Türkiye'nin en büyük hatası. Bana doğu kısmını verdi. Güç kaybetti. Bak. Bak İtalya ile savaştığı için nasıl da boş topraklar. Kim açtı lan savaşı? O Lübnan. Lübnan. Lübnan, Lübnan, Lübnan. İtalya vallahi sana savaş açarım he. Bırak çık Fethiye'den. Fethiye'den çık. Şimdi. Allah senin belanı versin oyun gibi. Tövbe tövbe. 600 adamla mı dalıyorsun kardeşim? Şu senin başkentine girsin. Şu da şu orduna dalsın senin. Belki rahatlarsın. Adana'ya girelim. İnşallah ordularımız Adana'da bıçak yemezler. Adana'da bıçak yerlerse bıçağı çelik yelekten nasıl çıkaracağımızı bilmiyoruz. Lübnan küçük ordularla bizi saldırdığı için. Abi Lübnan kim ben kimim ya? Bir mantık ya. Arkadaşlar size dünyanın, siz bakın size değil, dünyanın en büyük ülkesine, dünyanın en güçsüz ülkelerinden biri olarak saldırır mıydınız?
Tamam abi, anlıyorum. Türkiye'ye saldırıyorum. Türkiye'yle savaşıyorum. Ve ordularım orada olabilir. Ama senin ordun yok ki oğlum. Ordun olmadan sen bana niye saldırıyorsun ya? Abi bu Türkiye yalnız İtalya'ya verdi bütün topraklarını bildiğin. Baksana Muğla, Bodrum ne Muğla'sı? Fethiye. Fethiye, Metiye. O topraklarını tıkırım, tıngırım, mıngır, tıngır, mıngır veriyor bu. Başkentte 15 adam nasıl ne yapıyor oğlum başkentte 15 adam? Mahallede savaş var dediniz. Ailenizin bir tane aile mi savunuyor koca Ankara'yı? Türkiye bitmiş oğlum. İtalya onu yenememiş. O İtalya'yı yenememiş. Vallahi benim işime gelir. Oh! Oh! İtalyanları da attılar. Vallahi tadından yenmez lan. Her şey bizim istediğimiz gibi oluyor ha. İstanbul'a gireceğiz lan. Daha iyisi var mı? Bodrum, Aydın, İzmir. Oh yeah. Başkentimi İzmir yapacağım. Tabi oyun başkentimi neresi yapıyor onu bilmiyorum ama Ahameniş İmparatorluğu formundaydı. Başkentimizi nereye veriyor onu bilmiyorum ama. Oğlum biz vallahi arkalarda çok ordu arttı lan. Bak. Ulan koca Türkiye bu hale düşecek adam mıydı be? Tekirdağ sıfır adamla kuruyor ya. Üzüldüm lan Türkiye için. Şimdi Türkiye'yi yeme zamanı. Tık tık tık. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Tık tık tık. <laughs> Ne yapıyorum oğlum ben? Tık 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 tık. Tık. Tık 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 tık. Arkadaşlar hemen şöyle. İstanbul. Başkent İstanbul. Güzel. Güzel ama ben hiç beklemiyordum oğlum böyle. Bu çok zevksiz oldu. Ve ortası yok bu oyunun abi. Böyle devlet yıpranmış ya, çok yıpranmış oluyor. Devlet güçlüyse de çok güçlü oluyor be.
Nerede 100.000 ordu çıkaran o Türkiye? Nerede on binlerce ordu çıkaran Türkiye? Nerede başkentini 15 tane adamla koruyan Türkiye? Ama önümüzdeki en büyük engel kalktı. Türkiye, Anadolu, Lidya. Önümüzdeki en büyük engel kalktı. Şimdi yapacağımız sadece İsrail, Filistin, Ürdün, Kıbrıs, bunları alacağız bu tur. Ve sonraki bölümümüzde de artık şey yapmış olacağız. Cezayir bu arada Libya'nın hepsini almış. Ahameniş İmparatorluğu'nu kurarız bir dahaki turda. Para bitti lan. Oğlum para niye bitti? Hani biz zenginlik, yani dünya birincisiydik. Paramız bitti. Cepte para yok diye gezen bir devlet. Neyse. Yalnız oğlum sınırlar çok güzel görünmüyor mu ya? Türkiye'yi alınca şimdi çok güzel görünüyor sınırlar. Neyse şimdi Irak, Bağdat'tan işte oradan buradan yapacağımız askeri almalarla biz bütün bu diyarı alırız. Kenan diyarını alacağız. Eski ismiyle Kenan diyarını alacağız. Ve bu sayede Ahameniş İmparatorluğu'nun neredeyse bütün doğusu bitmiş olacak. Pakistan hariç. Pakistan yalnız çok büyük sorun. Bak ben bütün bölümlerinde dedim bu serinin. Bütün bölümlerinde dedim. Ama Pakistan çok büyük sorun ya. Niye mi sorun? 5 toprağı için koca devlete savaş açacağız oğlum. O bütün sınırlarda ordu basması beni benden alıyor ya. Şuraya şu kadar alan. Şuraya şu kadar alan. Tek. Oyun seri bitecek. Biz hiç şey yapmadık ya, araştırma, yatırım, matırım hiç onlardan yapmadık.
Sana direkt ultimatomu yolluyorum. Gerçekten yok musunuz? Ha, kabul etmiş lan ultimatomu. Ve çok basit bir şekilde iki tane savaşla ve bir tane ultimatomla bütün Orta Doğu'yu aldık. Bu ülkemizin bir başarısıdır. Ve Kıbrıs'ı alıp da bu bölümü bitiriyorum. Bulgar dur oğlum ya. Tunus sen mi bir dur. Litvanya sen de bir dur. Ne oluyor oğlum, herkes bir şansını deniyor. Durun oğlum ya. Bulgar seninle keşke barış yapmasaydık. Ama orada basamazdım. Barış yaptık. Bunun toprakları bize gerekiyor. Adamlar koalisyonlar halinde geliyor. Koalisyon oluşturmuyorlar. Koalisyonlar halinde geliyorlar. Litvanya ile Tunus niye koalisyon oluşturuyor oğlum? Siz kimsiniz oğlum? Siz ne alakası? Abi Litvanya ile Tunus niye Perslere, neden Ahamenişlilere, niye İranlılara dalıyor? Bu mantıklı açıklaması var mı ya?
Yalnız dünyada artık bize laf söyleyen devlet kalmadı. Ben onu fark ettim. Bize karşı koyacak devlet kalmadı. Hepsini pıtı pıtı indiriyor. Pıt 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 devriliyor hepsi. Neyse arkadaşlar. Bu bölümlük de bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.